Babatorik.
Süper Lig'de haftanın kapanış maçında Eskisehirspor kendi sahasında Orduspor'u konuk edecek. Eskisehirspor açısından hafta içinde oynanacak Türkiye Kupası'nın önemli olduğunu söyleyelim. Akhisar Belediye karşısında elde edilen beraberlik onlar açısından moral bozucu oldu. Çünkü zirveye yaklaşacakları bir maçı kaybetmiş oldular. Ordu'da ise tabii geriye düştükleri maçta puan almak önemli ama iç sahada istediklerini yapamadıklarını ve performanslarının düşük olduğunu söylüyor. Takım birliğini bir türlü oluşturamadık dedi Hector Cuper maçtan sonra. O yüzden bunları da yan yana koyduğumuzda hani iki ekibin de çok böyle ligde son haftayı moralli geçirmediğini söyleyelim. Orduspor şaka bir tarafa yani 21 puana geriledi. 4 puan var son 3 takımın arasında Elazığspor'la. O yüzden Orduspor açısından da işler biraz daha ciddiye alınması gereken seviyede. Eskişehir dediğim gibi hep fırsatları tepiyor. Ama Antalya karşısında Türkiye Kupası maçı oynayacaklar. Yine diğer Türkiye Kupası oynayan bütün takımlara söylediğim gibi yorumlamadan önce Eskişehir'i bunun mutlaka gözden geçirilmesi gerekiyor. Tabii rakip Orduspor'un daha az yorgun, yani sonuçta onlar Türkiye Kupası oynamıyorlar olduğunu ve zaten Orduspor'un her takıma zorluk çıkarabildiğini mutlaka bu maç öncesinde de değerlendirmek lazım. Ama Orduspor'un deplasman karnesini hep söylüyorum size. Deplasmanda Orduspor'un hiç galibiyeti yok. Bu onlar açısından zaten net bir sıkıntı olarak ortaya çıkıyor. Sadece 6 puan alabilmişler. 6 beraberlikleri var. En iyi yapabildikleri şey berabere kalabilmek olmuş. Bu da onlar açısından kötü bir istatistik. İçeride Eskisehirspor benim favorim. Taraf bahsinde ben Eskisehirspor tercihini sizlere tavsiye edeceğim. Alt üst tercihinden kendi adıma uzak duracağım. Eskişehirspor'un Akhisar Belediye maçını telafi etmek açısından ve Orduspor'un o kötü deplasman karnesinden de o kötü istatistiğinden de biraz yola çıkarak burada sizlere Eskisehirspor galibiyetini tavsiye edeceğim.